Zaman ahir zamanın en büyük ve dehşetli fitnelerinin hakim olduğu bir devirde yaşıyoruz. Hiç kimse kıvırmasın. Müslüman ülkelerin başındaki adamların namaz kılması beni enterese etmez. O onun şahsi vazifesidir. İster kılsın ister kılmasın. Memleketi Kur'an'a göre idare etsin, kendisi isterse kafir olsun. Bana ne? Kendisi Müslüman olsun ama Allah'ın emir ve yasaklarının tatbiki için çalışmasın. E ondan da bana ne? Biz insanlara Allah'ın emirlerinin ve yasaklarının hiç gizlenmeden tebliğ edildiği gibi aktarılmasını istiyoruz. Ve bunun hayata geçirilmesini istiyoruz. Bunu yapan bizim din kardeşimizdir. Başımızın üstünde yeri vardır. Din kardeşimiz olmasa bile bunu yaparsa alkışlarız. Bunu yap, bu yapılmıyor, bu bitmiş. Bu bitmiş. Seni o sahaya sokmuyorlar diye. E, sokma ne, bir de aleyhine konuşuyor adam yani. Kalkıyorlar aleyhine konuşuyor. Bir tane dinin emrini söyle. Bak ertesi gün sabahleyin linç ediliyorsun. Kimin tarafından? Müslümanlar tarafından. Ya vallahi billahi. Hemen Müslümanlar senin. Bu zamanda bunu konuşmanın zamanı mı şimdi? Ne güzel işte daha. Hem hacca gidiyoruz, hem viskimizi çekiyoruz, hem lüks ciplere biniyoruz. Eskiden Müslümanların yanına yaklaştırılmadığı yerlerde şimdi Müslümanlar cirit atıyor maşallah. Bu zevk bozulacak, bu zevk-ü safa bozulacak yani. Bu zevk-ü safa sana kalacak mı? Oğlum öldüğün zaman göreceksin dünyanın kaç bucak olduğunu.